Merhabalar, merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ay, gene elim çarptı. <laughs> Şunu bir ayarlayacağım. Aslında desteleri oluşturuyordum. Eril dişil ne ister diye. Bakalım eril dişil ne istiyor? Burada amaçlar böyle bir yani kolektifte bir karman çormanlık var, heyecan var, böyle bir farklılıklar var. O yüzden ben de hemen dedim ki o zaman ben bir bakayım. Eril dişil ne istiyor? Ne yapmak istiyor? Amaçları ne? Gerçekten duymaları gereken nedir diye. Evet. Sen de buranınsın. Sen niye oraya gittin ki? Evet. Evet, bu taraf eriller, bu taraf dişiller diye niyet aldım. Ama canım bugün tek başıma oluşturmak istemedi. Sizi de aldım yanıma. <laughs> Öyle oluşturmak istiyorum. Evet. Bu guguk kuşu diye biliyordum ben bu. Hep böyle guguguk guguguk diye ses çıkartan bir kuş var ya. Sizinle paylaşayım. Kumruymuş o ya. <laughs> Siz biliyor muydunuz? Ben gerçekten bilmiyordum. Yani şok geçirdim öğrenince. Aa dedim. Bu dedim kumru muymuş? Ne kadar güzel çıkartıyor ses diye. Evet. Ve çifter çifter alıyor elimden eril resmen. Yok böyle bir şey. Evet, dişil kart içinde son kartlarını alacağım. Acaba Google ses gel, o kuş sesini duyuyor musunuz? Çok merak ettim şu anda. Çok huzurlu bir gün, çok güzel bir gün. Hepinizin ağzının tadı böyle bal olsun. Gerçekten diyorum. Yani çok güzel bir gün. Çok şükür Allah'ıma. Gerçekten muhteşem bir gün. Evet, dişillerden başladım. Fark ettiyseniz elim direkt dişillere gitti ve açmaya başladım. <sighs> Evet, dişiller düşüne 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 bir hal olmuş yalnız. Ve yani bitmeyecek bu yol, geçmeyecek bu zaman. Hep aynı şeyleri yaşıyorum. Hep aynı şeyler başıma geliyor. Hep bunları nasıl, yani burada nasıl bir çözüme ulaşacağım? <clears throat> Ve isteğinde kesinlikle Yani düşüncelerinde gitmek var. Yani artık kökünden bir temizlenmek var. Her bunu düşündüğünde tekrar bir havadis geliyor, bir haber geliyor ve tekrar kendini teslim olmuş hissediyor. Ama diyor ki artık yeter. Yani bezdim. Yani her şeyi ben mi yapacağım? Her hareketi ben mi düzenleyeceğim? Neden? Yani neden, neden diye soruyor yani. Neden? Hani ben şanssız mıyım diyor. Sakın demeyin öyle. Hepiniz çok şanslısınız. Bütün dişiller çok şanslı. Öyle olumsuz konuşmuyoruz. Ve öyle bir an gelecek ki yani bir oyunun içerisinde olduğunuzu ve artık hani burada olmak istemediğinizi, bu ilişkiyi yaşamak istemediğinizi haykırıyor benliğiniz. Yani tükendim diyorsunuz. Yani kendimi vermekten artık gerçekten pes edeceğim. Gitmek istiyorum, gidemiyorum. Kalmak istiyorum, kalamıyorum. Bırakmak istiyorum, olmuyor. Ve yani daha ne kadar hani onurum, gururum, kadınlık gururum zedeleyebilirsin ki? Hani böyle bir aslında sözcükle karşımıza çıktınız sevgili dişiller. Yani burası yani keşke burayı böyle adlandırmasanız. Her şey yeniden yeniden başlıyor ve ben tekrar tekrar aynı şeyleri yaşıyorum eril için. Ve yani burada bağımlılık olarak çıkıyor arkadaşlar. Yani bakın gene adalet kartı dişilde. Yani adalet istiyor. Şeytan kartı yanında. Ay vallahi şiştim yalnız ya. Ne güzel gün diyorum, şöyle <laughs> diyorum, böyle diyorum. <laughs> 2 dakikada mahvoldum. <laughs> Şunları biraz yukarı almak istiyorum sizin de görmeniz açısından. Rahattır umarım. Bakayım. Herhalde rahat. Ah. Mutluluk. Şunları buraya alacağım ben ya. Bakın karar verememeniz hayatınızdaki birçok enerjiyi sömürüyor. Ve artık inat etmeyin. Adlandırmayın. Artık ne istediğinizi gerçekten bilin. Yani burada bir tek istediğiniz şey var, adalet. Adalet istiyorsunuz da. Yani tamam. Ama bunun yanı sıra hala ona karşı bir bağımlılık besliyorsunuz. Hala bir şeyler beklentiniz var. Yani içeride bir şeyler fokurduyor, kaynıyor, kaynıyor.
Yani düşünüyorsunuz, gitmeyi de düşünüyorsunuz. Hatta belki de gittiniz bile. Ama yine de onun etrafındasınız. Ve yine bir yerde egonuza yenik düşüyorsunuz. Yani hayatınızdan çıkartamıyorsunuz. Bir teslim olun ama ona değil. İlahi varlığa teslim olun. Bakın dişilerden lütfen istediğim bu. Gerçekten bir toparlanmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve yani bir izleyin, bir bekleyin, bir hani hepiniz gerçekten hani kendinizi bir sonsuz olasılıkları açın. Küçük şeylerle ilgilenin. Hayat daha da büyür o zaman. Yani biraz sadeleşin, bu karmaşadan kurtulun. Çünkü kafanız şu anda çok karışık. Gerçekten çok karışık. Yani ne taraftan alsanız olmuyor. Ve burada kendinizle alakalı o yollarınızın kesişmesiyle alakalı şunu söyleyebilirim. Sizin de aslında bunda biraz payınız var. Yani beni görsün, yani kendinizi ona göstermek için elinizden geleni yapıyorsunuz. Beni görsün, beni beğensin ama gitmeyeceğim. Yani kendinizi bir koz olarak kullanıyorsunuz. Yani böyle mutlu olabiliyorsunuz. Ama oysa ki burada bu ikilemler maalesef çok dengesiz bir tutuma sebep oluyor. Ve enerjideki dengesizliğe sebep oluyor. Yani ne istediğinize karar vermelisiniz gerçekten. Gitmek mi istiyorsunuz? Gittiniz mi? O zaman bırakın ya. Yani bütün irtibatı kesin. Şöyle bir teslim olun zamana. Yani burada başka bir yerde olmak istiyorsanız başka bir yerde olun. Kendi ailenizle ilgili mevzuları, kendi iç düzeninizi, bunlarla ilgilenin. Küçük şeylerle ilgilenin dedim ya demin. Gücünüze sahip çıkın. İzleyin ve bekleyin. Şimdi bu tabii ben direkt bir dişil olarak da tabii ki içselleştirip böyle bir şeye geliyorum, ayağına geliyorum galiba. Dinleyen erillerimiz yani muhtemelen siz de dişil olarak buraya alacaksınız. Onu da söyleyeyim.
Ama burada isteklerinize karar vermediğinizi ve adalet konusunda biraz tilkilik yaptığınızı, yani böyle birazcık böyle o karmaşayı yaratma enerjisinde olduğunuzu görüyorum. Ve kendiniz için bu bağımlılığın aslında ne kadar size zarar verdiğini gayet de farkındasınız. Daha da farkına varacaksınız. Yani ben böyle söylüyorum ama siz burada bu söylediklerimi tekrar tekrar yaşıyor olarak çıkıyorsunuz. Umarım ki hani burada benim vermek istediğim mesaj zaten size belli. Ve siz zaten burayı çok net, çok net biliyorsunuz. Ben sadece iç sesinizi, kendinizle olan kavganızı şöyle bir ortaya çıkartıyorum. Peki, şimdi burada açalım artık konuyu güzelce. Yani burada dişillerimle ciddi anlamda hani bunu bir bağımlılık olarak görüyorsunuz da yani böyle onunla ilgili çok küçük şeyleri bile özlüyorsunuz. Bu istek biraz buradan kaynaklanıyor sanırım. Yani böyle onunla olan zamanı özlemek, onunla olan konuşmaları özlemek, bakışları özlemek. Biraz kararsızlığınız bundan, düşünceleriniz bundan kaynaklı. Belki gidemeyişiniz, ondan kopamayışınızın sebebi budur. Ama bir düzen değişikliği ve hani gerçekten hani artık bir yolculuk arzusu da var sizin üzerinizde. Ve hani kolay cayma, her şeyden çok çabuk kolayca cayıyorsunuz. Oysa ki bir şeye tutunmak gerekiyor. İnsan kendi sesine bile tutunabilir. Ne istediğinizi sesli söyleyin. Sesli söylediğinizde daha büyük bir etki yaratır. Yani kendi kendinize konuşun. İçsel olarak konuştuğunuzda orada iki kişi çıkıyor meydana. Hani bir iyi taraf, bir kötü taraf olarak. Bir egomuz da konuşuyor ya içeride. Yani kalbinizin vericiliği artık son raddesine gelmiş. Gerçekten hani soluk almanızda bile böyle bir sıkıntı var. Evet haklısınız, kendinizi haklı da görüyorsunuz ama bir öfkeyle korku arasında ve yargılanmayla ilgili bir sıkıntınız var. Yani ben sevme arzusundayım ama buna karşı hep engellendim. Artık bağışlamak istemiyorum, yargılanmak da istemiyorum. Var olan tüm gücümle ona saldırmak istiyorum.
Ama bu saldırı böyle şey gibi değil arkadaşlar. Yani böyle kendimi göstermek ve beğenileri toplamak olarak geliyor. Ne kadar güzel ve potansiyeliniz olduğunu zaten farkındasınız. Ama burada biraz kendinizi soyutlamak istediğinizde de kendinizi kimliksiz gibi hissediyorsunuz. Kimsesiz gibi hissediyorsunuz. Ve o zaman daha da sertleşiyor duygularınız. Yani bu kökler o kadar hala nemli ki, bağlarınız o kadar hala duruyor ki buradaki tasvirde yani huzurun tek başınalığını yaşayamıyorsunuz. Oysa ki huzurun tek başınalığı vardır. Yani tek başına da kocaman bir huzur yaşanır. Evet, biraz tek başına kalmayı öğrenme zamanı. Biraz kendinize zaman ayırmak ve sabahı, öğleni, bütün bir gün hiç program yapmadan kendi başınıza geçirmek. Yani o yoğunluklardan, gürültülerden, duygular, yani kendi duygu bombardımanınızdan uzaklaşmanız gerekiyor. Ve dişil enerji aslında bunların hepsini, bu söylediklerimin hepsini evet kesinlikle ben de biliyorum, evet böyle yapmam lazım, kesinlikle burası tamam okey filan diyorsunuz şu anda. Ama lütfen ara sıra geri çekilip neye ihtiyacınız olduğuna bir bakın. Çünkü burada bana söylediğiniz şey, yani o kadar milyonlarca insanın içinde bana bu kadar kaygı ve korku titreşimini yaydıran bir kişiyi neden seviyorum ve neden hala onunla birlikte olma ve onu hem bıçaklama hem sevme, <laughs> hem öldüreyim hem benim olsun <laughs> diye böyle düşünüyorum diyorsunuz. Yani burada hem itiyorsunuz hem çekiyorsunuz enerjiyi. Çünkü kopartamıyormuşuz. Evet, istediğiniz şey ama kopartmak. Ama bunun için gerekli noktaları zaten sıraladım dişil enerji için. Şimdi burada şuraya da bir değinmek istiyorum açıkçası. Yani buradaki dişil çok üretken ve yaratıcı, çok ciddi anlamda da hani koşulsuz bir sevgi diyoruz ya hep. Yani zihni, bedeni birlik içerisinde ama bu son belki de 6 aydır filan o birlik olayını kapatmışsınız siz dişil enerjinizde. Yani burada da bir sıkıntı var. Ama bu sıkıntı kesinlikle yani onunla alakalı, hani onun size yaşattıklarıyla alakalıdan daha çok sizin ondan beklentilerinizden dolayı doğduğu çıkıyor. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Ne beklediğinize dikkat edin. O yüzden yani burada bu pençeden kurtulmalısınız.
Yani bırakmak, bağımlılıktan kurtulmak olarak geliyor. Yani bir hamle eşiğinde olmanız lazım artık kurtuluş için. Çünkü yaşamış olduğunuz durum sizin için olumsuz. Yani gücünüzü boşa harcıyorsunuz. Ve kendinize lütfen güvenin. Sağlıklı ve gerekli olan iyiyi de kötüyü de içimizde barındırmak ama bundan en güzel şekilde tuzağa düşmeden hayatınızı yeniden denetimini elinize almanız lazım. Evet, sevgili dişiler aslında böyle bir kendini ortaya koymuş. Hani istekleri konusunda başka hiçbir şey söylememiş. Sadece bu konuya değinmiş. O yüzden erille devam edeyim ben. Böyle dışarıdan da çocuk sesleri falan geliyor ama artık havalar güzelleştiği için böyle bir tık ses duyabilirsiniz arkadaşlar. Bundan rahatsız olmadığınızı düşünüyorum açıkçası. Çocuk sesi yani. Evet. Bakalım. Bakalım dişil enerji bitirdik. Sırada eril enerji. Eril enerji demişken tabii ki hemen erilimiz şöyle baş köşeye konsun. Bakalım eril enerji neler söyleyecek. Ya benim çok keyfim yerinde. Yani ben mutlu olmak istiyorum. Ben havadislerle geliyorum. Ben adımlarla geliyorum. Ben bu ağacı sökmeyeceğim. Bu ağacı daha da besleyeceğim hatta. Evet, zaman içerisinde benim hayatımda benim canımı sıkan insanlar vardı. Geceleri uykularımı bölen insanlar vardı ki bu o da bir erkek. Bakın aynen burada geliyor. Yani bu bir kendi isteklerinde onlarla, yani bu büyük figürüyle baba, abi, dayı, amca, yani ona travma yaşatmış birini affetmeyi çok istiyor. Ve onun ona yaşatmış olduğu bu öfke durumundan dolayı da aslında herkese düşman ve bu düşmanlığı farkında. Dişiliyle birlikte aslında ona ne yaptığını kesinlikle bilmiyor. Yani ona bu davranışları nasıl gösterdiğini bilmiyor. Sadece istediği şey burayı bitirmek, burayı affetmek, kendi öfkesini kontrol altına almak. Ve kendisine düşman olmak istemiyor artık.
Burada bu çiçekler, bu pusula, buradaki dişil enerjinin güzelliği. Kesinlikle ve kesinlikle eril enerji aslında her şeyin daha güzel olmasından yana ve adımlarla geliyor. Daha net, daha güzel, daha hoş adımlarla gelmeyi istiyorum sana diyor. Ve yani sana olan tutkumu, sana olan aşkımı sana anlatmak istiyorum. Senin bilmediğin benim hakkımda bir takım şeyler var diyor. Evet, aslında bunlar sizi kaybettiğini anladığı için birazcık hani çırpınma. O kadar kendi konfor alanını korumuş ki şu anda çırpınıyor. Yani neden üzdüğünü biliyor, neden bu şekilde davrandığınızı biliyor. Eşit davranmadım diyor çünkü. Bakın onda da bağımlılık ve aynı şekilde eril dişil enerjisinin kesinlikle eşitliğini kanıtlaması gerektiğini, yani nasıl davrandığını o kesinlikle biliyor. Burada dengeye gelmekten bahsediyor ve sırlarının açığa çıkmaması lazım diyor. Sırlarım var benim diyor. Mezara kadar gidecek sırlarım var diyor. Ben seninle hazinemi paylaşabilirim, sırlarımı paylaşamam diyor. Burada içinde yaşamış olduğu hayatın ona dayattığı, yani dayattığı bir sanki zorla yaptırılan bir şey var ve bundan dolayı ben bu haldeyim diyor. Biraz eril enerjinin isteklerinde aslında hem bunu gömmek istiyor, hem açığa çıkmasını kesinlikle istemiyor. Başıma kötü bir şey geldi diyor. Hem de burayı bitirmek, yani bu huyu da bitirmek istiyor. Bazen bu yüzden hastalığa düşüyor, durgunlaşıyor, çöküntü yaşıyor ve hakikati saklamak, yani olanı olduğu gibi yansıtamadığı için de başka türlü size yaklaşıyor. Ve kendi kendini geri tutmak istese bile aslında o da size bağımlı. O da sizden medet umuyor. Ama onun da kendi dişil enerji için konuştum burada. Ama eril enerjinin de kesinlikle konfor alanının dışına çıkması lazım. Yani kendi olanı, o koruma içgüdüsünü artık bırakması gerekiyor. Yani bir şeyleri birlikte büyütmek, acıyı da sevgiyi de birlikte büyütmek gerekiyor eril enerjide de. Bu yüzden böyle ben şimdi burayı, yani şu kısmı arkadaşlar kısa keseceğim. Burayı eril dişil enerji 1 yapalım. Daha sonra eril dişil enerji 2 yapalım. Çünkü buraları açmamız gerekiyor ki açıkçası şu anda dışarıdaki sesten ben daha çok rahatsız oldum. Çok üzgünüm ama konsantre olamıyorum. Ama bu videoyu da yayınlayacağım ve devamını çekeceğim. Muhtemelen de onu da gece çekebilirim. Onu da ikisini birden yayınlamak istiyorum. Söyleyeyim. Hoşça kalın.
Sizi kocaman öpüyorum. Tam herhalde camımın altında oynuyorlar. O yüzden böyle oldu. Aslında ben rahatsız olmuyordum ama birdenbire takılmaya başladım. Kısa kestim biliyorum. Ama ikinci kısımla tamamlayacağım. Sizleri kocaman öpüyorum.